Ah be Zeynep abla ya. Siz bu hallere düşecek insanlar mıydınız?
Hayat en usta öğreticidir. Eğer bu durumdan kaçacak olursanız sonuçlarına da katlanırsınız.
Annem buna hiç hazır değil.
Ben Tülay'ı birazcık olsun tanıyorsam
Ölürüm daha iyi.
Bu evden de, bu işten de başka çaremiz olmadığını artık hepimiz biliyoruz.
Zeynep değil mi o ya? Kim olduğunu unutma. Sakin.
Ben Tülay Aslanlıyım. Ölüp gitsem de bu gerçek asla değişmeyecek.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.